Evet arkadaşlar, Scenic aracımız geldi. Nereden gelmişti?
Ok Meydanı.
Ok Meydanı, Mecidiyeköy. Oo, ne oldu buna ya? Nasıl çalıştırıyorsun sen bunu?
Gaza basarak çalışıyor.
Bu, bunun takozu makozu yok gibi.
Bekle şunu
Dur şöyle yapalım. Evet, çalıştıralım arabayı. Abo. Gaz vermiyorsun değil mi? Şimdi arkadaşlar bu aracın işi uzun. Bu araç komple motor yapılmış. Meşhur bir Renault'cu arkadaş yapmış bunu da. Ondan sonra araç sahibi öyle dedi yani, meşhur sayfada vesaire Facebook'ta. Şimdi bakın arkadaşlar, yani arabanın bakın. Araba böyle geldi yani. Şanzımana bak. Koltuğun oynamasına bak. Evet, Scenic sahipleri. Arabalar kötü değil. Tamirciler kötü. Evet arkadaşlar, aracın çalışması. Şimdi rolantisini de gösterelim. Bilgisayarımız, her şeyimiz tam takır. Şimdi şu suya bakacağım arkadaşlar. Biraz şüphelerimiz var. Testlerimiz var. Beklemede. Gaz kaçak tespiti de yapıyoruz. Burası sökülmüştü komple de o yüzden. Evet arkadaşlar, Scenic aracımızın bakımları devam ediyor. Şimdi tespitlerimizde şöyle bir şey var. Mesela bu piyasada hani takozlar kırılıyor diye farklı takoz takılıyor ama bakın burada da pay çok az. Bu vurup buraya ses yapar. 2, bakın arkadaşlar. Vitese bakın yani, vites buraya vuruyor. 2, 3 diyelim o 2 ile. Evet. Egzoz boşta. Bayağı bir boşta. Bu arka susturucumuz dağılmış. Kontrollerimiz devam ediyor. Arkadaşlar diğer bir tespitimiz, görüyorsunuz. Buradaki vidaları da takmamışlar. Traversi tutan vidalar. Efendim abi?
Özür dilerim.
Ya sıkıntı yok. Şu şimdi katalizör kontrolümüzü de yaptık. Egzozcu ustamızla devam edeceğiz bakımlara.